Evet arkadaşlar, şimdi biz bir yağ yaptık. Bu yağda da meridyen makinamızdan önce bu yağı meridyen makinamızı biz almadan, bilgisini edinmeden önce ben bu yağları Covid zamanında daha önce yaptığımızda bütün ağrıları iç eklem ve diş eklemlerimizde, akciğer ve karaciğerimize kadar bütün enzimlerimizi sürdüğümüzde, yedirdiğimizde ve bütün vücudumuz o ağrılarımız gidiyor. Aynı zamanda bir başka dizaynda, bir başka ölçüde bu yağ da cildimizdeki kırışıklıkları, yüzümüzdeki gerginlikleri, özellikle hanımefendi kardeşlerimizde sezeryenle ameliyat olmuş olan arkadaşlarımıza dikiş veyahut da yara, yırtık yerleri tamamen belli bir süreçte yok edebilecek bir yağ. Bu yağın içerikliği birçok dostumuz soruyor. Ben birkaç tanesini ifade edeyim. Bu yağ o kadar natürel bitkilerden oluşmuş ki ekmeğimizi banıp yesek dahi bile iç hastalıklarımızı tedavi edebilecek şekildedir. Bir zerre kadar bitki yağların haricinde herhangi bir katkı yoktur içerisinde. Biz bu yağı hazırlarken birkaç şeyi söyleyeyim. Tübet ağacı denen bir ağacımız var. Çam ağacına benzeyen, birçok insan bunu bilmez. Bunun %50'si bu tübet ağacın yağında, çay ağacın yağında, defne ağacın yağında, ceviz yağında, belli yağlarımızın içerisinde 12-13 elementten bir araya gelen yağdır. Bu yağ da tamamen ağrı kesici ve hatta eklem ağrılarımızdaki, vücut silindir sistemimizdeki ağrıları giderici. Bir 10-15 senedir bunun üzerine deneyimlerim, çalışmaları yaptığım için bu yağımız bununla ilgilidir. Biz bu yağı bu şekil icat ettik. Bizim bu yağımızın hikayesi budur. Bunun yanında nefes darlığı, Hastalığı geçiren, nefesi tıkanan, nefeste yürümekte zorluk çeken arkadaşlarımız böyle bir karışım bir toz yaptık gene bitkisellerde. Bu toz şöyle 80 gramı kadar veyahut da 50 gramı kadar bir 250 gram balın içerisine kattığımız zaman tabii organik bir bal olacak. Çiçek balı olacak. Çam balı da olmayacak. Çiçek balı olacak. Bunu karışımına yaptığımız zaman o nefesimizin kesilmesi, o soluğumuzun tıkanmasını Rabbimin izniyle Allah'tan şifa olmak kaidesiyle bu da nefesimizi açıyor. Tamamen iyi bir nefes açıcı bitkisellerden yapmış elde ettiğimiz bir tozumuz. Çok teşekkür ederim.